İstanbul'la devam edelim. Uyarılara karşı tedbirler hiçe sayılıyor. Özellikle toplu taşımada salgına rağmen tıka basa dolu minibüsler kameraya yansımaya devam ediyor. Bazı minibüslerin kapılarını kapatamayacak kadar fazla yolcu aldığı, bazılarının da kapasitesinin çok üstünde yolcu taşımaktan dolayı yan yattığı görüldü. İşte dehşete düşüren o görüntüler sizlerle.
İnanılır gibi değil ama görüntüler gerçek.
Dolmuşlar tıklım tıklım. Hani böyle iç içe gidiyoruz.
Ne maske, ne mesafe, ne yolcu sayısı kuralı. Koronavirüs önlemlerini hiçe sayan minibüs sürücüleri trafik kurallarını da yok saydı.
Koronavirüs var biliyorsun, salgın var. Bir şey söyleyecek misin?
Yolcular minibüslerden dışarı taşıyor, üstelik hepsinin kapısı açık.
Virüs olunca daha çok insan almaya başladılar. Yani gidiyoruz ama Allah'a emanet gidiyoruz yani.
Balık istifi minibüslerde yolcular kapılardan sarkıyor. Araçlar fazla yolcu nedeniyle yan yatıyor.
Her sabah minibüsler böyle tıka basa dolu. Millet düşüyor, tekrar biniyor.
Küçükçekmece'de kayda geçen bu görüntülerde minibüs sürücüleri sadece virüse değil, kazaya da davetiye çıkarıyor.